Neden Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başkalarını dört kadınla sınırlandırdı da kendisi on beş kadınla evlendi?
Şimdi bir defa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri kendisi asla bir sınır koymadı. Ne kendisine ne de diğer müminlere. Aksine Yüce Allah o sınır koydu. Onun için Resulullah müminleri yasakladı. Onlar evlenemezler diye bir emir verdi, bir buyruk ortaya çıkardı demek yanlış olur. Bütün buyruklar Yüce Allah tarafındandır. Hazreti Resulullah Efendimiz onları bize ulaştıran ve onları izah edendir. Tabii ki Hazreti Resulullah birkaç bayanla evlendi. Fakat Allah-u Teala kendisine bir ayet-i kerimede, ayet-i kerime var Kur'an-ı Kerim'de diyor ki eğer bir bayan seninle evlenmek isterse yahut sen bir bayanın iyiliğini görerek, yani din bakımından onun din güzelliğini görerek, yüz güzelliği değil, din güzelliğini, tabii ki Resulullah e, din bakımından erkek ve kadınları seviyordu. Sen bir bayanı seversen onunla sen evlenebilirsin. Allah-u Teala'nın verdiği izin bu. Fakat çok enteresan, Hazreti Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetten sonra, bu ayetin inmesinden sonra hiçbir bayanla asla evlenmemiştir. Kaldı ki daha önce tabii ki evlendi. Fakat haşa, sümme haşa bazı e, akılsızlıkların söylediği gibi Hazreti Resulullah Efendimiz asla şehvet için onlarla evlenmemiştir. Bakın insan eğer öyle cinsi şehvet için birisiyle evlenirse onun küçük yaşta olduğunu sevecek, bakire olduğunu sevecektir. Fakat Hazreti Resulullah bir tek Hazreti Ayşe anamız dışında bütün diğer bayanların hepsi kendisinden önce dul idiler. Hatta çocuklara sahip idiler ve artık çocuk yapma zamanını da geçirmişlerdi. Böyle birileriyle evlendi. Demek ki asla ve asla Resulullah'ın gözünde cinsi münasebette bulunmak şehveti asla yoktu. Peki niye evlendi? Onun birçok sebebi var. Birincisi, Hazreti Resulullah gibi bir peygamber ne daha önce bu dünyaya geldi ne de kıyamete kadar gelecek.
O şeriat sahibi bir peygamber idi ve yalnız bir kavim için değil, bütün dünyadaki insanlar için peygamber olarak geldi. Ve nasıl erkekler için peygamber ise aynı şekilde bayanlar için de o peygamber idi. Fakat bayanların özel durumları vardır. Hazreti Resulullah bir erkek, erkek olduğu halde kadınların beyanatlarını, onların meselelerini nasıl onlara izah etsin? Bazı hadislerde var, bir bayan geldi, özel bir soru sordu. Resulullah utanarak cevap verdi ve daha sonra diğer bayanlar dediler ki sen de bizi utandırdın. Niye Resulullah'a direkt olarak soru sordun? Demek ki bayanlar ile ilgili o konuları anlatmak için Resulullah'ın mutlaka bayan e, zevcelerine ihtiyaç vardı. Çünkü onlar kendi kocaları olan Hazreti Resulullah Efendimiz'den e, öğrendikten sonra diğer bayanlara onu öğretiyorlardı.
Yani bir nevi öğretmenlik görevi, mürebbiyan görevlerini üstlenmiş oluyorlardı değil mi efendim?
Ve Hazreti Resulullah, evet mesela, mesela şimdi Hazreti Resulullah tek başına ne kadar e, peygamberliğin sorumluluğunu taşıyabildiyse diğer bayanlar tabii ki o güçte, o kuvvette değil idiler. Onun için Hazreti Resulullah'a birçok e, kadına ihtiyaç oldu Resulullah'ın ki onlarla evlensin ve herkes kendi gücüne göre bazı meselelerini diğer bayanlara anlatsınlar. Tabii ki Hazreti Ayşe anamız radıyallahu anha bakire idi, tek olan ve onun için o da en fazla öğrendi dinimizi Hazreti Resulullah'tan ve Resulullah da emir buyurdu, dininizin yarısını Hazreti Ayşe'den öğrenebilirsiniz. Yani bayanlarla ilgili olan bütün talimatı Hazreti Ayşe benden öğrenmiştir. Artık siz ondan ders alabilirsiniz. Velhasılül kelam, Hazreti Resulullah'ın mutlaka ihtiyacı vardı. Şeriat sahibi bir peygamber idi ve erkekleri anlatabiliyordu bütün meseleleri. Fakat bayanlara anlatmak için mutlaka bayanlara ihtiyacı vardı ve kendisinin gücüne sahip olan başka bir bayan yoktu. Onun için birden fazla bayanla evlenmeye mecbur kaldı. İkinci onun sebebi şu da beyan ediliyor kitaplarda. Efendim e, fakir ve dul kadınlara bakmak için, onlara yardım etmek için çocukları vardı ve çocuk, kocaları yoktu başlarında, onları kendi himayesinin altına aldı. Evlendi fakat onları kendi himayesinin altına, e, himayesinin altına almak için onlarla evlendi. Ve üçüncü bir fikir daha ileri sürülüyor. E, bazı kabilelerle Böylece evlenerek onlarla barış yaptı ve onlar da artık Müslüman oldular ve böylece onları da Allahu Teala'nın dinine çekmeye e, çalıştı ve çekmeye de başarı, e, başarılı oldu. Yani velhasılül kelam, Resulullah'ın birçok bayanla evlenmenin birçok sebebi vardı ki birkaç tanesini ben burada beyan ettim.
Teşekkürler, dilinize sağlık Mürebbi sahip. Evet, diğer e, soru meleklerle ilgili şu şekilde. Meleklerin...
Ben de biraz bu konuda bir şey söyleyebilir miyim? O ikinci gün geçiyor.
Tabii, tabii buyurun.
Şimdi bakın, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme e, sanki, sanki haşa o kadınlara düşkün uymuş gibi göstererek böyle itirazlar sunuyorlar veya ileri sürüyorlar, böyle iddialarda bulunuyorlar. E, bu şimdi yüzde yüz yalandır. O zaman hatta bugünden elli sene önce, yüz sene önce kadar zaten herkes çok hanımla evlenirdi. Bir, bir gelenekti. Hani bir birçoktan fazla.
Yani normal bir durumdu o zaman da.
Çok normal bir şeydi. Çok normal bir şeydi. Bu Avrupa'da da öyleydi. Bütün dünyada öyleydi. Şimdi soru bu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçekten kadınlara haşa düşkün müydü? Bunların dedikleri gibi. Bazı insanların, bazı batılıların ileri sürdükleri gibi. Çünkü bunlar maalesef öyle bir ortamda ki hep böyle e, her şey seks ön plana çıkardık her şeyde. Yani biz batıda biz yaşıyoruz, bakıyoruz her konuda bunu ön planda sanki her şey buymuş gibi. Ve nitekim o şekilde de düşünüyorlar. Şimdi en çok insan böyle şeylere gençken düşkün olur. Peki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e baktığımız zaman gençken yirmi beş yaşındayken iki kere dul kalmış yaşlı bir hanımla evleniyor. Öyle değil mi?
Kendisi yirmi beş yaşındayken, yani o güzel bir noktaya değindiniz.
Evet.
O zaman da her şey normalken, yani zevki sefa sürmek bile normalken o yirmi beş yaşına kadar bu şeylerden uzak duruyor ve
Evet. Evet. Kendisi yirmi beş, hanım da kırk yaşında.
hı.
Tamam mı? Sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tabi bu sene devam ediyor senelerce. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam peygamber olduğu iddiasında bulunuyor. Şimdi Mekkeliler zannediyorlar ki bu fırsatçı bir insan belki. Belki bir şeyler elde etmek istiyor. Nitekim buna gitsek büyük e, ne diyeyim hoşuna giden veya ne diyeyim bizim büyük zannettiğimiz imkansız olduklarımız buna sunarsak, tekliflerde bulunursak belki de iddiasından vazgeçer.
Yani İslamiyet'e davet etmekten vazgeçmesi için.
Evet, evet iddiasından vazgeçer.
Hı, tamam.
İslamiyet'e davet etme iddiasından vazgeçer. Şimdi gidiyorlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e üç teklifte bulunuyorlar. Bir diyorlar ki istersen seni bu Arabistan'ın en zengini yapalım.
Yani para teklifi.
Para teklifi. İkincisi seni kral yapalım.
Evet.
Çünkü zannediyor, zannediyor ki belki, çünkü bir siyasi, bir politik, bir kötü düşünceli insan en fazla bu tür şeyler için yapar.
Nam, şöhret.
Üçüncüsü dediler ki istersen yani bu bölgenin en güzel bayanla seni evlendirelim. Şimdi kadına düşkün olan insan ne yapar?
O teklife.
Belki ilk iki teklifi böyle elin tersini çevirirse ha tamam çok tam benim istediğimi elde ettim diyecek. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi, dedi ki ey Mekkeliler, benim sağ oluma elimi eğer size güneş ve sol, soluma güneş ne diyeyim, ay getirirseniz bile, yani imkansız bile benim için gerçekleştirirseniz bile ben tebliğimden vazgeçmem.
Evet.
Tamam efendim?
Hatta bu teklifi Hazreti Ebu Talip değil mi? Amcası tarafından iletmişlerdi.
Evet, evet.
Çünkü onun da bir söz hakkı vardı.
Şimdi bu Peygamber Aleyhisselam'ın bunu reddetmesi ne demektir? Kadın kafasında yok.
Hı hı.
Başka bir şey var, başka birisi var. Yani Allahu Teala. Şimdi bizler şunu biliriz, e, Türkçe'de bir laf var, dervişin fikri neyse zikri de odur, değil mi? Öyle diyorlar. Nasıl insan düşünüyorsa dilinde de düşündükleri vardır.
Yani bu toplum bu şeyleri ortaya attığı için kendi zihnindeki şeyleri aslında ortaya döküyorlar.
Bu bunların, ha, bu bunların zihnini gösteriyor buradaki bu toplumun veya bu batılların veya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e itirazda bulunanların zihniyetini ortaya koyarken diğer tarafta benim demek istediğim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zikrine baktığımız zaman biz çok Müslümana rastlıyoruz. Hatta bazen benim de düşündüğüm oldu. Şimdi iyi kötü anlıyoruz ama gençken düşündüğümüz oldu. Her şeyde Resulullah'ın dua, su içerken dua, otururken dua, kalkarken dua, uyurken dua, uyanırken dua. Değil mi? Şimdi bir tek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu, bu tutumu her konuda dua, her konuda zikir. Bu ne gösteriyor? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin fikri sadece Allah idi. Eğer onun fikri kadınlar olsaydı, haşa ve haşa, o zaman o dönemde de olduğu gibi şairler hep ikide bir kadından şiir, kadınlar hakkında şiir söyledi, kadınları övdükleri gibi ve bu devirde de olduğu gibi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu yapardı. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün hayatı biz incelediğimiz zaman onun özeti nedir? Allah'ın zikri. Allah sevgisi.
Yani Allahu Teala ile kalkar, onunla yürür, onunla yatar.
Evet. Her şey yani o kadar o kadar Resulullah'ın zikir var ki, o kadar zikir var ki bazen biz Müslümanlar bile diyoruz ki ya bu kadar zikir Resulullah'ın başka ne yapardı?
Her an Allah'ı düşünür.
Bize zor geliyor inan.
Yani Allah aşkında sarhoştu.
Evet. Tam onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu tutumu yani zikri bu gösteriyor ki o derviş, dervişin fikri bir tek Allah'ydı. Başka bir şey de böyle gözü yoktu, kafasında bir şey yoktu, aklında yoktu, kalbinde yoktu. Bir tek Allah vardı efendim. Onun için bu itiraz ki sanki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haşa ve haşa kadınlara düşkündü. Bu yüzde yüz yanlıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu tutumu onun yanlış olduğunu gösteriyor efendim.
Evet, ilave için teşekkürler. Evet.
Ben teşekkür